Ben almadım. Kill'leri sen almadın zaten. Supportmuşsun. Neden sen alıyorsun kill alacakmışsın da kill'leri? Bende düşük F P S var ama o yüzden ölüyorum. Kesinlikle.
Ondan mı oluyor hepsi?
Aynen.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hazırız. O zaman bak adamları kurtarma, tamam mı? Ölsünler, bütün adamları öldürsün onlar, sonra biz kurar hani öyle yaparız. Ama hızlı öldürmen lazım, yoksa gene bomba patlar.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Abi ya adam kafası gözüküyor.